Arkadaşım Fatih'e ve sevgili eşine, öncelikle onlara buradan mutluluklar diliyorum. Evet. Ya işte böyle gözlüm. Bakıyorum da şunlara şaşıyorum. Canım sıkılıyor, Allah canımı alsın. Zengin babalar sayesinde lüks arabalarla gündelik sevgili değiştiren, aşkı sevdayı iki öpücük zannedenlere kızıyorum. Bana ne diyemiyorum işte. Takıyorum kafama, bölüyorum uykularımı. Çünkü bu gençlik bizim, bizim. Anlat diyorsun ya ikide bir. Yaralı yüreğimle yaralamak istemezdim seni. Ama sevda ne demek? Ama gönül ne demek? Vefa ne demek? Ve ben seni nasıl sevmişim vay, vay ki vay. Ben, ben insanların toprakla haşır neşir olduğu, çocuklarına helal lokma için terlerini toprağa akıtan, eli nasırlı mı nasırlı, yüzü güneş yanı, gönlü ezelden yanık, güneşin toprakla öpüştüğü, buram buram dert, buram buram hasret, buram buram sevda kokan, hürriyet sevdalısı milyonlarca yiğitten biriyim. Anam, anam abdestsiz göğsünü vermemiş bana. Ola ki Allah'a, ola ki vatana ve ola ki sevdiklerine ihanet eder diye. Anamın ak ve helal sütünden midir nedir? Vefasızlığın nesi yoktur kitabımızda. Hele güzelim, sevdiğini yarı yolda bırakmak, nankörlüğün ve namertliğin en adisi budur işte. Gönül dersen gönül, yürek dersen yürek, aşk dersen aşk. Bırak duygularını yüreğime, yüreğimde bul kendini. Gör ki, gör ki nasıl sevmişim seni vay. Bak! Fatih ve değerli eşi yengemize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çok teşekkür ederim, sağ olun.